Selam dostlar, ben Süleyman. Yepyeni bir Clash Royale bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Buster Kıvılcım mücadelesini yapacağız. Ve şu anda 11 galibiyete kadar geldim. Destemiz bu arkadaşlar. Şimdi 11 galibiyete kadar yenilgisiz geldim. Allah'ıma şükür. Var ilk defa oluyor böyle bir şey. Normalde hiç 12 galibiyete kadar gelemezdim. Tabi geldiği gibi oynayınca ondan mı oldu acaba bilmiyorum ama şu şekilde bir başlangıç yapalım. Şöyle cehennem ejderi. Onu devamını alamayacaklar galiba. Tamam. Çok güzel, mükemmel. Şimdi olayı şu arkadaşlar. Şimdi öncelikle ortadaki kıvılcımı almaya çalışıyorsunuz. Kıvılcım hareket etmiyor. Ama kıvılcımın şöyle bir güzel yanı var arkadaşlar. Şimdi mesela diyelim ki nasıl desem, şöyle bir tomruk çok güzel. Bu arada bir yandan da oynayalım. Şöyle. Ah be, çarpmayı tam şey yapmıştım ama olsun. Bu arada arkadaşlar şeyin amacı şu. Ya abi vurmasana. Bu arada çok fena durumdayız arkadaşlar. Galiba kuleyi tamam, bombayı bıraktı en azından. Okey, bu da olur. Bir daha gelir misin? Dön dön. Neyse olmadı. Şimdi kıvılcımı alacaksınız ki ortadaki kıvılcımı alacaksınız ki bu sayede şöyle bir şey oluyor. Rakip ortadaki hakimiyeti siz almış oluyorsunuz. Mantık bu. Yani artık anlarsınız. Mesela şimdi benim mini Pekka'mı adam löp diye yutacak mesela. Bu benim için bayağı şey. Mesela iskelet ordusu attım. Kıvılcım bu şekilde aldı. Neden? Çünkü şey yüzünden. Ortadaki şey yüzünden. İksirde biraz geride kaldım. Onun için şöyle hemen bir cehennem ejderi atalım. Bunu almamız lazım bu sefer. Yani ne kadar çok alırsınız o kadar çok iyi bir şey galiba. Çok güzel. Oradaki havaya şeyi aldık. Bu da güzel. Tamam. Şimdi ama kıvılcım öldü ya. Biz de fişekçi atalım. Allah. Şu an orada iskelet ordusu koruyalım. Tamam, çok güzel koruduk, mükemmel. Cehennem ejderi hemen atalım ki alsın orada. İlerleme kat etsin. Çok güzel. Abi fişekçi hayır. Hayır fişekçi yapma. Ah be fişekçi, ah be fişekçi. Şimdi bir dakika. Arkadan buz ruhu. Tam onu aldı. Fişekçi arkadan şey yapsın. Yön versin. Bunu attım. Cehennem ejderi direkt. Buraya çarpma atacağım. Şöyle biraz tomrukla da ittirelim. Binici çok güzel vurdu. Mükemmel ya.
İşte biniciyi de bunun için alıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Bu arada son anda şöyle bir atak daha yapalım. Oradan hadi vurursun. Bir vurdu. İkinciyi de vur. Bitir. Olmadı. Şöyle bir çarpma atalım. Atalım bir de tomruğumuzu. Evet. Orada biraz sıkıntılarımız var. Eyvah. Eyvah ki ne eyvah. Şunu aldım. Evet, çok güzel. Artık onu almışızdır ve iyi oyundu. <laughs> Evet arkadaşlar, benim için bir tarih yazdım şu anda. 12 galibiyet ve 0 mağlubiyetle. Hayatımda hiç 12 galibiyet almadım turnuvalarda. Bu sefer hani geldiği gibi hani bugün geldi galiba zaten ve uğraştım, yaptım ve mükemmel bir şekilde ve çünkü çok iyi bir şey arkadaşlar ya. Nasıl desem, şimdi yaklaşık bir 10.000 falan tek kalemde veriyor size ve bu gerçekten mükemmel. Kafaya koydum. Bu sefer yapacağım dedim ve yaptım. Yani artık like atarsınız inşallah. Ve şu anda bir dükkanda alışverişe çıkalım sizde. Ben açıkçası şu anda şuradaki joker kartlardan aldım. Birer part 600'lük olanlarda. Şimdi binlikler var. Evrim parçası, işte efsane bir şeyini, sonrasında kitap ve iskeletlerden bir tane aldım. İskeletlerden öbürünü alabilirim ama gerek yok bence. Onun yerine şimdi bunlar çok pahalı. Aslında alabilir miyiz? Şimdi bu 25, bu 20. Şimdi bakalım bir. Duruma göre de. Şimdi burada 117 falan var. Ve ben açıkçası depreme basacağım. Burada depreme yüklenmek istiyorum. Onun için belki hani yüklenebilirim, alabilirim diye düşünüyorum ama yani şimdi bunları kullanarak şu ikisinden birini aksayabiliriz. Şöyle o zaman mesela bir şövalye alalım. Mega minyon. Çünkü bunları da elinde sonunda maxlayacağız arkadaşlar. Yani onun için kart seviyeleri de düşük olduğu için şöyle veriyorum. Şövalye. Bunlar çok düşük çünkü. Fazla düşük kalmasın. Ya da bunları bu kadar yeter ya. Bir de şuradan ender kart alacağım. Bir tane. Bir tane sıradan kart alalım. Bir tane de. Tamam. Şu ender, bir de sıradan alalım. Tamam. Bu kadar güzel. Ve çok bayağı yüksek bir ilerleme kat ettik. Şimdi videonun dakikası 5 dakika olduğu için bir maç daha atacağım. Çok güzel. Şimdi bunu da burada atacağız ama öncelikle şimdi burada bayağı bir şey dolmuş. Efsanevilere bakalım harcayabileceğimiz bir şey var mı? Bence yok yani. Gerek de yok diye düşünüyorum. Yani bir cehennem ejderi falan var. Belki onu 2-3 tane basıp yapabiliriz ama yani yok, gerek yok yani.
Bir sıradana bakıyorum. Şu anda yaklaşık bir 400 küsür falan var. Ve onu alıp nereye basabiliriz? Ya benim gözüme buz ruhu. Yani buz ruhu. Yani onu basmayı düşünüyorum. Hani yüksek seviyelere göndermek istiyorum. En azından bir 11. seviye olsun. Enderlerden bakarsak şimdi biniciyi geçen bastım. Ama diyorum ki şimdi yaklaşık, çünkü bu sezon sonrasında hesapladığıma göre bir sıradan bir ender destansı o şekilde tekrar edecek gibi geliyor. Ve sezona bir sonraki sezonda galiba ender kitap gelecek. Onun için diyorum ki şimdi depreme basarsam depremi 11'e çıkartacağım. Sonra kitapla 12'ye basabilirim. Ama onun yerine biniciyi basarsam biniciyi sonraki sezon direkt şeye atabiliriz. Hani kitapla beraber bitirebiliriz. Ama yani zaten şu anda elimizdeki Joker kartı olduğu için ve hepsi şeyde olmadığı için bırakacağım. Şimdi onun için şöyle bir sizlerle beraber savaş yapalım. Artık bu planları daha sonra hallederiz. Bu arada köy incelemelerini de şimdi bugün bu videoyu çekmeyi düşünmüyordum ama tabii 11. galibiyete gelince dedim ki çekebilirim. Ve ekstra olarak şunu söyleyeyim. Öbür sezon Muhafızlar Evrimi gelecek. Zaten biliyorsunuzdur. Ben yine de söyleyeyim. Bol şans diyeyim. Bu arada biri bizi izliyor. Kim ya acaba? <laughs> Daha yeni girdik dayı. Yani biz dedik galiba değil mi? Aynen. Şöyle teşekkürler diye. Şöyle madenci. Çek onu. Olmadı. Abi nasıl bir şey ya? Altı şöyle dur. Bir. Abi burası daha yakın değil mi? Ben mi yanlış biliyorum yoksa? Abi rakip bıraktı mı cidden? Ben orada şimdi özelliği basacağım da bir şey atacak diye bekliyordum ama atmadı bir şeydi ve bayağı geriye düştü rakip. Ha dedim zaten bir şey atar diye. Ama tabii iksiri az kalmış olabilir. O da bir ihtimal tabii. Şey bomba kulesi. Gerçi hızlandırmaya da bilirdik. O da bir ihtimal tabii. Acaba çeksem bir canı az ya. Vuracak. Tamam en azından yani şu anda hah çekti. Bir an çekmeyecek diye çok korktum. Şimdi rakip altı şövalyenin özelliğini falan biliyor mu? Onu da bilmiyorum ki. Harbiden bilmiyor herhalde. Yavru ejder attı bir anda. Ve kule yapıştı. Çok fena vuruyor. Çok fena vuruyor.
Ya tüh. Kuleye de vuruyor yavru ejder. Madenci atacaktım. Evet, bunu da yeni hanemizde yeni bir bilgi olarak ekleyebiliriz. Ya çünkü şu anda tam bir profesyonel değilim açıkçası. Ve hani olmak için de daha iyi çabalamam lazım. En azından dedim onu alırsın belki ama almadı. Vur. Çok güzel. Ana kulemizi de açmış olduk. Şu görüyorsun değil mi? Aynen. Onu görüyor büyük ihtimal. Evet. Var, şansa bala. Rakip onu da tutturdu. Ha baba. E dur dur. Ama ben senin yerine acıyorum yani. Yani rakip yapması gerekenleri yapmıyor. Bu arada bayağı bir hasar vurmuş adam. Bomba kulesi. Evet. Vurma sakın. Şuraya biraz ötede git. Aynen. Çok güzel kazandık. İyi oyundu diyelim. Tabii şimdi ikinci round gelecek. Rakipten ne çıkmış? Şimdi rakipte tomruk çıkmış. Abi madenci var. Şey var. Koç binicisi oldu. Bunu kullanacağım yani. Şimdi bir koç binicisi var ama hiç rakip binasını falan çıkartmamış. Tabii mini Pekka'sını da çıkartmış ama belki 3. rounda giderse düşünebiliriz. Yani bin şey 2.6. Sakın. Vurmayacak aynen. Çok güzel. Çok güzel. Bayağı bir şey toplayacağız şimdi orada. Ben arkadan tazıya basayım mı? Bu arada hayvan gibi şeyimiz var ve rakip felaketini çıkarttı elinden. Elimde ne olduğunu bilmeden. Bir dakika, şimdi rakipte hem felaket kulesi var hem anlamadım ben ya. Arkadan tazıya atalım. Abi cehennem ejderi yetiş. Tabi bir tane vuracak galiba. Yok vurmadı, çok güzel. Arkasına ben de balon basacağım. Ya da dondurmayla tersten rakibi şaşırtabiliriz. Rakip ne yaptı öyle? Çok hatalı oynuyor. Çok hatalı oynuyor. Çok. Bunları yapmaman lazım ya. Ya laftası ne kadar vuracak ki? Bütün savunmayı oraya yıktı.
Cehennem ejderi zaten çok basit bir durdurma yöntemi var cehennem ejderi. İki böyle küçük bir şeyler atıyorsun, alıyor. Yani bundan biz oynayacağız arkadaş. Bu arada o çarpma almayacak galiba onu ya. <laughs> Onun için bu şekilde bir atış. Evet, goblinler. Tazı atacağım ama rakip balon atar diye. Şu attım. Oo. Tamam. Atla. Tamam, kuleyi gerekirse kaybedebiliriz. Kuleyi gerekirse kaybedebiliriz. Bu arada biraz sesler geliyor. Farkındayım arkadaşlar. Yani tabii size geliyor mu onu <laughs> bilmiyorum ama. Balonu da bastım çünkü rakip... Abi iskelet kralını gördüm. Tık. Mükemmel. Bir tane vuruyor. Tamam, yeter. Abi arkadan cehennem ejderi atacağım ama. İksirim çöp olacak. Tamam, şöyle arkadan taz atalım. Aldık bu kuleyi ya. Nasıl aldık kuleyi? Evet, şu anda bayağı bir geriye düştük diyeceğim ama çok değil ya. Sadece böyle birkaç şey. Bu kadar. Vur ona. Balon bastım. Hadi abi, almanız lazım sizin onu. Mezar taşı. Bitirdi. Aa, bitti. Çarpmayı da attım. İyi oyundu. İyi oyundu. Çok güzel. Tamam, video 14 dakika oldu. Onun için kapatabilirim artık. Bu iki maçı da kazanmış olduk gözünüzün önünde. 8 tane taç falan bayağı güzel. İnşallah. Bu arada yeni sezonda Evrim Muhafızlar nasıl olacak bilmiyorum ama biz gene alamayacağız. <laughs> Çünkü biz para yatırmıyoruz maalesef. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.